Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yine yeni bir videoyla, yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar, askerde tecil işlemleri nasıl olur? Nasıl tecil ettirebileceğinizi, hangi şartlara göre tecil ettirebileceğinizi tek tek söyleyeceğim arkadaşlar. Bunun tek tek madde madde yazdım. Lise mezunundan doktora mezununa kadar tecil işlemleri hakkında bütün bilgileri bugün size vermeye çalışacağım arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle yarın arkadaşlar, pazartesi, yarın son 31 Ağustos son gün arkadaşlar. Son başvuru gününüz Kasım celbi için. Kasım celbine gitmek isteyen arkadaşların başvuru yapabileceği son gün arkadaşlar. Eğer siz 1 Eylül'e bırakırsanız başvurunuzu Şubat celbine tabi olacaksınız. Bunu da ufak bir şekilde söylemek istiyorum. Yani herhangi bir işleminiz varsa yarın bütün işlemlerinizi halletmeye çalışın ve Kasım celbi için gitmek isteyen arkadaşlar bu işlemlerini bir an önce halletsinler arkadaşlar. Çünkü bir 3-4 ay daha beklemek zorunda kalabilirsiniz. Buradan şunu da söylemek istiyorum. Kasım celbi o kadar şişti ki arkadaşlar. İnanılmaz bir başvuru var. İnanılmaz bir yoğunluk var. Bunu da buradan söylemek istiyorum. Bana yapılan, sorulan sorulara, bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Kasım celbi için askere yedek subay, yedek astsubay gitmek isteyenlere Kasım celbini tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şubat'ı beklerseniz yedek subay ve yedek astsubay çıkma ihtimali diğer celplere göre daha fazladır arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Gelelim asıl konumuz olan tecil işlemlerine arkadaşlar. Tecil ettirme işlemlerine. Arkadaşlar öncelikle lise mezunlarından başlayalım. Arkadaşlar lise mezunları tecil haklarını 22 yaşına kadar kullanabiliyorlar. Yani siz lise mezunu olduğunuz zaman otomatikman yaşınız 18 veya 19 arası bir yaşınız olacaktır. Sınıfta kalanlar işte 20'de olabilir. Bu şekilde en geç 22 yaşına kadar askere gidemiyorsunuz. 22 yaşından sonra artık sizi yoklama kaçağı diye askere çağırıyorlar ve askerlik hizmetinizi yapıp tamamlıyorsunuz arkadaşlar.
Tekrar söylüyorum. Lise mezunları en geç 22 yaşına kadar tecil haklarını kullanabilirler arkadaşlar. 22 yaşı biter bitmez, yani 23 yaşına bastığı gün yoklama kaçağı olarak gözükür ve otomatikman askerlik şubesinden bir tebligat gelir veya telefonu varsa telefonla bir mesaj gelir. Bu şekilde artık askerlik yapması gerektiğini kendisine bildirirler arkadaşlar TSK tarafından. Lise mezunları bu şekilde. Gelelim meslek liselerine arkadaşlar. Az önce bahsettiğim normal düz liselerden bahsetmiştim. 22 yaş son. Meslek liseleri için arkadaşlar bu yaş sınırı 25. Niye 25 derseniz meslek liseleri biraz daha zor olduğu için ve ülkemizde meslek liselerinde biraz daha sınıfta kalmalar çok yoğun olduğu için bu aralık 25 yapılmış. Hem de liseden mezun olduğunda direkt çalışmaya başlıyor bu arkadaşlarımızın çoğu, genelde meslek lisesi mezunları. O meslek tecrübesini edinmesi için meslek liselerine 25 yaş sınırı verilmiş arkadaşlar. Bunu da bir kağıda not alabilirsiniz eğer meslek lisesi mezunuysanız. Dediğim gibi lise mezunları, düz lise mezunları 22, meslek lisesi mezunları 25 sınır arkadaşlar. 25 yaşı bitene kadar, yani 26 yaşına bastığınız anda eğer siz meslek lisesi mezunuysanız hemen askerlik işlemlerinizi başlatırlar ve sizi yoklama kaçağı olarak askere davet ederler arkadaşlar. Askere davet edilirsiniz. Gelelim ön lisans mezunlarına. Siz liseyi 18-20 yaş aralığında bitirdiniz diyelim. Normal liseden mezun olanlar, yani hiç sınıfta kalmayıp direkt sınıflarını geçe geçe direkt mezun olan arkadaşlarımızın normal yaş aralığı 18-19. Ama sınıfta kalırsa atıyorum bir sene kaldı 20 olur, 2 sene kaldı 22 olur. Bu şekilde yaşı geçer arkadaşlar. Ön lisans mezunları için bu yaş sınırı Türk Silahlı Kuvvetleri için 28. 28. Aynı meslek lisesi gibi 25 meslek liseleri daha az önce söylemiştim. Aynı şekilde meslek liseleri gibi mezun olduktan sonra iş tecrübesi edinmesi için ve ön lisans okuyup da askere gitmemek için sürekli derslerini bırakan arkadaşlarımız da ülkemizde çok olduğu için bu yaş sınırını 28 olarak belirlemiş TSK arkadaşlar. Bu 28 yaş aralığında giderseniz ön lisans mezunu olup yedek astsubaylığa da başvurabilirsiniz ön lisans mezunu olduğunuz için. Yedek astsubaylık çıkmazsa artık askere er olarak gidip 6 ay görev yapıp sivil hayatınıza geri dönersiniz arkadaşlar. Ön lisans mezunları da bu şekilde. Tekrar hatırlatayım. Lise mezunları 22 yaşında kadar tecil ettirebiliyorlar. Meslek lisesi mezunları 25 yaşına kadar tecil ettirebiliyorlar. Ve ön lisans mezunları 28 yaşına kadar tecil ettirebiliyorlar arkadaşlar. Gelelim lisans mezunlarına. Lisans mezunlarının en geç askere gitme yaşı 32'dir arkadaşlar. Bu 32 yaşını lisans mezunu olduğu için devlet sağlamıştır. Zaten lisans mezunu olduktan sonra devletin size verdiği 2 yıllık tecil hakkında kullanma imkanınız var. Bu ön lisans için de geçerli, lisans için de geçerli. Bu şekilde 2 yıl daha ekstradan tecil ettirebilirsiniz. Yani bu yaş sınırı 32'ye kadar çıkabilir arkadaşlar. Dediğim gibi lisans mezunuysanız çeşitli nedenlerden dolayı askerliğinizi tecil ettirip 32 yaşına kadar bir şekilde askerliğinizi tecil ettirebilirsiniz. Peki bu yaş sınırı neden 32 derseniz 2 yıl devletin verdiği hak var arkadaşlar zaten otomatikman tecil işlemleri için 2 yıl tecil ettirebiliyorsunuz diplomanızı aldıktan sonra. Bu 32 yaş sınırı da bir okula kayıt olup da sürekli askere gitmemek için dersini bırakıp mezun olamayan arkadaşlar için getirilen bir şey. Yani siz askere gitmemek için derslerinizi bırakıyorsanız ve işte nasıl olsa kurtulurum diye düşünüyorsanız bu yaş sınırı 32 arkadaşlar. 32 yaşına kadar istediğiniz dersi bırakabilirsiniz. Ama 32 yaşında dersiniz olsa da olmasa da sizi askere davet ederler ve yoklama kaçağı olursunuz.
Lisans mezunları için. Ayrıca yedek subay ve yedek astsubay başvurularında yoklama kaçağı olduğunuz için çıkma ihtimali düşer. Niye derseniz yoklama kaçağı tertiplerini bir gruba toplayıp bir celbe toplayıp onları er olarak yapma taraftarı şu an TSK. O yüzden buradan size bilginiz olsun arkadaşlar. Benim askerlerimin arasında yoklama kaçağı olanların çoğu erdi, çoğu da lisans mezunuydu. Buradan bilginiz olsun arkadaşlar. Size kendi yaşamış olduğum tecrübeleri aktarmaya çalışıyorum. Dediğim gibi lise mezunları 22, meslek lisesi mezunları 25, ön lisans 28, lisans 32 arkadaşlar. Gelelim şimdi doktora yapanlara. Doktora yapanlar yani yüksek lisans yapan arkadaşlarımız için de ekstradan bir 3 sene daha koymuşlar. Ve yaş sınırı 35'e çıkmış arkadaşlar. Yani siz doktora veya yüksek lisans yaparsanız en geç askere gitme yaşınız 35'tir. Siz de aynı şekilde yüksek lisans veya doktora yapıyorsanız ne kadar ders bırakırsanız bırakın veya askere gitmemek için dersinizi bırakıyorsanız bu sınır 35. Fakat şunu söylemek istiyorum. Eğer yüksek lisans ve doktora yapıyorsanız okulunuzu hemen bitirmeye bakın. Çünkü yüksek lisans ve doktora yapan bir kişi zaten otomatikman 30 yaş ve üstü oluyor arkadaşlar genelde. Askerde yedek subay olma ihtimaliniz çok yüksek. Yani %80-90 arasında yedek subay çıkma ihtimaliniz var. Yüksek lisans diplomanızın olmasına bağlı olarak. Ama çok yoğunluk olursa, çok böyle başvuru olursa ve sizin yaptığınız yüksek lisans bölümü tercih edilen bölümlerin dışında kalırsa er olarak gitme ihtimaliniz de var. Bu oran düşük olsa da yine de var arkadaşlar. %10, %15 arası var. Eğer er olarak giderseniz yaşınız da 30 ve üstü olacağı için askerde 6 ayda olsa çok sıkıntı çekersiniz. Askerdeki yaş sınırına baktığımız zaman 22, 21-22 yaşında artık yani herkes tecil ettiriyor. O 2 yıllık tecil hakkını kullanıp da gidiyor. Çok sıkıntı yaşarsınız. Aradaki yaş sınırına göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Yani yüksek lisans okuyup hemen mezun olmaya bakın ve yedek subaylık başvurusu yapın. Zaten otomatikman sistem sizin başvurunuzu görecektir ve Büyük ihtimal, çok büyük, yüksek bir ihtimal sizi yedek subay olarak askere davet edeceklerdir arkadaşlar. Yüksek lisans yapanların çoğu %90'ı, %95'i yedek subay olarak askerliğini yaparlar arkadaşlar. Yani sizin faydanıza ne kadar çabuk diplomanızı alırsanız o kadar sizin için iyi olur ve bu iş hayatı için de geçerli. Belli bir yaşa geldikten sonra artık firmaların veya özel şirketlerin sizi tercih etme oranı yavaş yavaş düşüyor. Çünkü herkes genç nesil, genç işçi çalıştırma yönünde ilerliyorlar arkadaşlar. Buradan tekrar söylemek istiyorum. Lise mezunları 22 yaş, meslek liseleri 25 yaş, ön lisans mezunları 28 yaş, lisans mezunları 32 yaş ve yüksek lisans doktora yapanlar 35 yaş sınırı var arkadaşlar. Askere bu yaşlara kadar askere gitmeyebilirsiniz. Tecil ettirebilirsiniz. Devletin verdiği hakları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun yanı sıra bir de milli sporcular var. Atıyorum futbol oynayanlar arkadaşlar. Diyelim ki işte Türk milli takımında oynadınız veya basketbolda Türk milli basketbol takımını temsil ettiniz veya diğer spor branşlarında işte boks olsun, güreş olsun, bu tarz spor dallarında ülkemizi temsil ettiyseniz, yani siz milli sporcuysanız yaş sınırı, askere gitme yaş sınırı 35'tir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Aynı doktora, yüksek lisans ve doktora yapan öğrenciler gibi yaş sınırınız aynı şekilde milli sporcular 35'tir. 35 yaşına kadar askere gitmeyebilirsiniz. 35 yaşından sonra tercihinize bağlı. Artık ne diplomanız varsa o şekilde askerlik başvurusu yapabilirsiniz. Büyük ihtimal zaten milli sporcuysanız spor hayatınızın etkilenmemesi için askerliğinizi bedelli asker olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi diplomanıza göre artık başvurunuzu yaparsınız. Askere nasıl gitmek istiyorsanız da o şekilde gidersiniz. Tabii ki de benim gördüğüm milli sporcular vardı. Askerlerimizin arasında bedelli askerlerin içinde de bulundum. Kısa dönem onların eğitim komutanlığını yaptım. Çoğu milli sporcuydu veya üst makamda görevli hakimler, savcılar, müfettişler, bu tarz mesleklere sahip, yaşı gelmiş 35-40 yaş arası insanlar vardı arkadaşlar.
Yani kısaca bu videonun amacını açıklamış oldum size. Askerde tecil işlemleri tekrardan anlamayan arkadaşlara söylüyorum. Lise mezunlarının en geç 22 yaşına kadar askere gitmeme hakkı var. Meslek lisesi arkadaşlarım, meslek lisesi mezunu arkadaşlarımın en geç 25 yaşına kadar askere gitmeme hakkı var. Ön lisans mezunu arkadaşlarımın 28 yaşına kadar askere gitmeme hakkı var. Lisans mezunları arkadaşlarımın 32 yaşına kadar askere gitmeme hakkı var. Doktora ve yüksek lisans yapan arkadaşlarımın 35 yaşına kadar askere gitmeme hakkı var. Ve en son olarak sporla uğraşan milli sporcuların da yaş sınırı 35 yaştır arkadaşlar. Bu tecil işlemlerini belli prosedürlerle askerlik şubesine gidip yapabilirsiniz. Hangi askeri şubeye bağlıysanız oturduğunuz yere zaten yakındır. Oraya gidin, oradaki memur arkadaşlar size bilgilendirmeyi yapar. Ne zaman nasıl başvuru yapacağınızı ya da ne zaman askere gideceğiniz hakkında size bilgi verir. Zaten bu diplomalarınızı gördükten sonra sizin söylediğim yaş aralığında askere gitmeyebileceğinizi söylerler. O şekilde artık sizin kararınız olmuş olur. O an askere gitmek isterseniz illa 22 yaşı, 25 yaşı, 28 yaşı beklemenize gerek yok arkadaşlar. O an askere gitmek isterseniz direkt gidebilirsiniz. Yani atıyorum sen doktora mezunusun diye 35 yaşını beklemek zorunda değilsin. 31 yaşında yüksek lisansını yapmışsındır. 31 yaşında, 32 yaşında bitirmişsindir her şeyi. Komple almışsındır diplomalarını. 35 yaşına kadar beklemem deyip askere başvurabilirsin. Ya da bir lisans mezunuysan işte 32 yaşına kadar beklemezsin. Atıyorum 26 yaşında mezun oldun diyelim. 26 yaşında askere gidebilirsin arkadaşlar. Bu tabii ki de sizin kararınız. Sadece benim buradaki askere gitmeyen arkadaşlarımıza veya çeşitli sebeplerle askere gitmeyen arkadaşlara ufak bir bilgilendirme.
Siz ailenize bakabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bu şekilde olan bütün vatandaşlarımız bu haklardan yararlanabilir arkadaşlar. Tabii ki de bunların çeşitli prosedürleri var. Eğer siz yoklama kaçaysanız zaten sistemde gözükür ve sizi askere çağırırlar arkadaşlar. Bu belirlediğim yaş aralığına kadar bekleyebilirsiniz. Ama size tavsiyem eğer diplomanızı alırsanız aldığınız sene içinde askere başvurup askerliğinizi elden çıkarmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü artık yaşınız geçiyor. Zaten askerlikte yedek subay, yedek astsubayları için 12 ay. Normal er olarak giden arkadaşlarımız 6 ay. Uzun bir süre değil. Askere gidip yapın, gelin arkadaşlar. Ya da orada yedek subay, yedek astsubay olarak gittiyseniz devam etme prosedürleri var. Orada devam etmek isterseniz açılan sınıflara bakar, kendi hayatınızın kararını vermiş olursunuz. Ya orada tezkerenizi alırsınız ya da artık bu işi meslek olarak yapıp askerde kalma yönünde kullanırsınız hakkınızı arkadaşlar. Tekrar videoyu sonlandırmadan önce söylemek istiyorum. Lise mezunları 22 yaşına kadar askere gitmeyebilir. Ön lisans, meslek lisesi arkadaşlarım 25 yaşına kadar askere gitmeyebilir. Ön lisanslar 28, lisanslar 32, yüksek lisanslar, doktoralar 35 ve milli sporcular 35 yaşına kadar askere gitmeyebilir arkadaşlar. Videomda anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydasını görürsünüz arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız like atıp sayfama abone olmanız beni gönülden sevindirir arkadaşlar. Size faydalı olduğumu gördükçe size daha çok bilgi vereceğim videoları çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi videomu beğeniyorsanız videolarıma like atıp sayfama da abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın arkadaşlar.